Evet dostlarım, Pepe'yi dipten yakaladık ve tekrardan Pepe'leri satıp Shiba alıyoruz. Bu hareketi neden yapıyorum? %21 kar ile. Sebebi çok basit dostlarım. Shiba'ya aktaracağız. Neden Shiba'ya aktarıyoruz? Shiba bütün altcoin'ler arasında gerçekten fiyatı az kaldı ve güncel haberler piyasaya sunuldukça görüyoruz ki gerçekten fiyatı dipte kalmış. Şu an yakım adresi 4.1 milyar dolara gelmiş. Müthiş ortaklıklar söz konusu ve fiyat gerçekten çok ucuz. 1500 seviyelere gideceğini Shiba'nın düşünüyorum. Buradan ortalama %51 kar daha verecektir. Yıl sonuna kadar da soluksuz bir yükseliş olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi Pepe'leri de satmam mantıksız gelebilir. Evet dostlarım, ama biz Pepe'yi 85'ten alıp 140'ta 150'de verdik. Bugün tekrar kar ettik. Bu karı çılgınca kaybetmek istemiyorum. Garanti olan Shiba'ya aktarıyorum paramı. Ama Pepe'yi bu seviyelerden 110'lu seviyeden almış insanlar içinde satın diyemem. Gerçekten fiyat buradan 150'li seviyelere, bantlara gideceğini düşünüyorum. Bu da ortalama size %40 daha kazandırır. Yani ben bu videoyu çekiyorum diye Pepe'lerini satmayın ama Shib'deki yeni güncel haberlere göre yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ve Pepe'yi dışarıdan izlemek için çok güzel bir fırsat sunacak bu. Çünkü elinizde mal varsa hep yükselecek kafasıyla bakarsınız. Yoksa hep düşecek diye bakarsınız. Burada Pepe'yi dışarıdan güzel izlemek için ve Shib'deki karımı katlamak için böyle bir karar aldım. Shib yakım haberleri de piyasaya sunuluyor. Ortaklıklarla beraber fiyatın 1500 seviyelere çıkacağını yakın zamanda düşünüyorum. Sizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.